Merhaba arkadaşlar. Bugün lazer kesim makinemizin R D Works programının yüklenişini anlatacağım. Öncelikle setup programınız yoksa buradan setup'ını nasıl indireceğinizi göstereceğim. Evet, Cloud Drive Download. Buradan giriyoruz. Evet, Download linkten. Burada ilk başta çıkar. sekiz bir elli dört bu son sürümüdür. Buradan tıklayıp bilgisayarımıza indiriyoruz programı. Benim bilgisayarıma indirdiğim programı şimdi size indirilmiş haliyle göstereceğim. Buradan geliyoruz. Tabi arşivde oluyor öncelikle. Sağa tıklıyoruz. Klasöre çıkart dediğimiz zaman bu şekilde buraya çıkartıyor. Programı açıyoruz. Setup'ına çift tıklıyoruz. Buradan install diyerek ilerliyoruz. Tabi bu arada makinemizi açık konuma getiriyoruz. U S B kablosunu da makineye ve bilgisayara bağlıyoruz. Evet, bunun yüklenmesini bekliyoruz. Burada herhangi bilgisayar güvenlik koruması varsa, izin isterse izinleri açıyoruz, evet diyoruz. Şu anda benim izin istemedi. İzin istemediği için devam ediyorum. Evet, onu yükledikten sonra böyle bir ekran gelecek önümüze. Hiçbir ayar oynamıyoruz. Türkçe yapmak istersek buradan Türkçe alıyoruz sadece. Milimetre kalıyor. Buradan ayarların hiçbirisini oynamadan install U S B driver, yani U S B kablosunun driver'ını yüklüyoruz buradan. Diyorum. Burada da olduktan sonra install diyoruz. Tamamladı. Burada masa üstüne, e, işte burada gördüğünüz gibi kısa yolunu atar zaten. Bunu da tamamlıyorum. Exit diyorum. Ve yükleyi, yükleyişi bitirmiş oluyoruz. Şimdi geliyorum buradan programı çift tıklayarak açıyorum. İlk yüklemede programda yapılacak ayarları da gösteriyor burada. Buradan programımız açılıyor bu şekilde. İlk yapmamız gereken Config'e geliyoruz. Hem Setting'e tıklıyoruz. Burada makinenin, e, başlama noktalarını gösteriyor. Bizim makinemizin başlama noktası neresiyse, mesela bizim ma-, mod lazerin makinesinde sağ üst köşededir. Sağ üst köşeye alıyoruz. Bu da orijin noktası. Hani makinenin nereden başlamasını istersen, işe nereden başlamasını istiyorsan kafasını ayarlıyoruz. Ben sağ ön köşeye aldım kafayı.
Bu ikisini de bu konuma getiriyorum. Kapatıyorum. Zaten buradan da değişir. Burada basit bir şey çizeyim. Bakın başlama noktasında buraya aldım. Config'e geliyorum tekrar. Tıklıyorum. Setting'e geliyorum. Sol üst köşeye aldım. Çıkıyorum. Bakın başlama noktası sol üst köşeye çıktı. Bunu da bu şekilde buradan ayarlıyoruz. Daha sonra File'e geliyoruz. Buradan Vendor Setting'e giriyoruz. Parametre ayarla şifresi ister. R D dört tane sekiz. bir, üç, dört, sekizi giriyoruz. Rize, Denizli dört tane sekiz. <clears throat> OK diyoruz. Önümüze parametre ayarlarıyla ilgili ekran geliyor. Burada read diyoruz. Read dedikten sonra benim şu anda makineye bağlı olmadığı için ee, göstermedi. Read dediğimiz zaman burada bu ekran dolar. Dolduktan sonra write deyip kaydediyoruz. Yani makinemizdeki ayarları buraya bilgisayara, programa çekmiş oluyoruz. Burada write diyoruz, kaydediyoruz. Sonra exit deyip buradan çıkıyoruz. Sonra sağ üst köşede user ayarlarımız var. Yani user yazan yer. User, user yazan yere tıklıyorum. Böyle bir ekran geliyor. Eğer bilgisayarınızın monitörü küçükse burada böyle bir pencere çıkar. Pencereyi aşağıya sürüklememiz gerekir. Benim ekrana da tam sığmadı ama bu şekilde göstereceğim ben. Evet, ekranı aşağıya çekiyorum. Yine aynı buradan read diyorum. Yani benim bağlı olmadığı için yine kabul etmedi tabii ki. Yine burası tamamen sona kadar dolar. Dolduktan sonra write diyoruz. Programımız kullanıma hazır hale geliyor. Zaten U S B kablosunu görmemiş, tanımamış olsa bu iki yaptığımız, yapmış olduğumuz ayarları kabul etmez. Bu şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Kolay gelsin.